Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Aziz ve muhterem kardeşlerim, çok uzunca bir zamandır ben size genel anlamda, bütünsel anlamda bir damla kehribar videosu çekmedim. Çok eskiden bir video var. Efendime söyleyeyim, iki bin yirmi bir herhalde. iki bin yirmi birde bir damla kehribar videosu çekmişiz. Ondan sonra bir daha bu hayhuy içerisinde damla kehribara e, sıra gelmemiş, tekrar e, değerlendirmeye almamışız. E, bugün size biraz damla kehribardan bahsetmek istiyorum. E, geçen iki video önce ya da üç video önce size e, bir sabun kalıbı gibi e, efendime söyleyeyim malzemenin bugün fiyatının altı dolar, e, on sekiz yıl önce bunun fiyatının on sekiz dolar olduğunu söylemiştim. E, yıl olarak yanılabilirim, on yedi on sekiz yıl civarında oldu. E, İstanbul'da yaşıyordum o dönemde, Beylikdüzü'nde. Demek ki benim elli birinci yaşlarım falan. Piyasa o gün e, bu denli yüksek değildi. Efendime söyleyeyim. E, bu kadar da Türkiye'de kehribar yoktu ama artık kehribar gelmeye başlamıştı. Birkaç koldan Türkiye'ye kehribar e, geliyordu. E, o dönemde bir gün, hiç unutmuyorum, öldü Allah rahmet eylesin, bir arkadaşımız vardı, Eyüp Zengin. E, elinden tutup da bu piyasanın içine soktuğum ama saç saça baş başa çok geldiğimiz, efendime söyleyeyim, ee, Sazcı Cafer'in abimin yanına e, yoldaş olsun diye getirip de tesbih piyasasının dedikodu kumkuması olan bir insandı. Haber e, almak için onunla beraber bir çay içmek yeterliydi. Dedi ki Necmettin abi, bir dedi malzeme dedi geldi dedi. <clears throat> Abi dedi böyle dedi sabun kalıbı gibi dedi. Öyle dedi şey olur mu dedi. Ee, kehribar öyle olur mu dedi. Sabun kalıbı, kalıbı gibi dedi. Böyle dedi, dümdüz abi ya dedi. Efendime söyleyeyim. <clears throat> E dedim yani e, yapmışlarsa olabilir. Yani söylediğin insanlar e, bunu bulmuş getirmiş olabilirler. Çünkü neticede her türlü malzemeye atlıyorlar. Her türlü malzemeden ekmek çıkartmaya çalışıyorlar. Bu da onların hakkı, yapabilirler, bulabilirler dedim. Abi ya dedi, şaşırdığım şey dedi, on sekiz dolara dedi gramı gitti ya dedi. on sekiz dolar abi ya dedi. on sekiz dolar dedi, eder mi dedi. Ne kadar malzeme dedim. üç kilo dedi malzeme dedi, on sekiz dolardan dedi satıldı dedi. Alan da Allah rahmet eylesin vefat etti, öldü gitti. Piyasamızın e, mihenk taşlarından birisiydi. E, çok sevdiğim bir abimdi. Bana sıkmalarla ilgili bilgiler verdiğini bir videoda anlatmıştım. İsmini buradan anmayayım. E, olayı deşifre etmeyelim. Efendim söyleyeyim. <clears throat> E, o tabii çok o, böyle e, çizgi dışı tesbihlerin e, adamıydı. O çizgi dışı tesbihleri e, Bünyamin Korucu'ya yaptırıp e, zengin müşterileri vardı, otelciler Antalya'da. Yani Antalya'da o tarihte böyle çok insanın e, koleksiyoner e, müşterisi yoktu. Onun vardı. Götürür giderdi. E, üç gün beş gün Antalya'da kalırdı, bir hafta kalırdı. E, iyi satışlar yapardı ve döner gelirdi. Şimdi e, sevgili kardeşlerim, bu malzemeye gelelim. Mevzu bu malzeme. <clears throat> Ama bu malzemeye gelmeden önce ben size e, başka bir şeyi anlatmalıyım. Çünkü e, bu malzeme yeni bir malzeme ama biz eskide ne tanıyoruz ona, onu da anlatmak lazım. <clears throat> Benim e, Urfa'ya gidip geldiğim dönem iki bin, iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç yılları, efendime söyleyeyim, Şevket Can Polat'ın yanına gidiyorum, ustamızın yanına gidiyorum. Orada kuka tesbihler yaptırıyorum. Büyük büyük, iri iri. Ee, ve işte Şevket de benden malzeme de alıyor. Bu arada bende malzeme varsa oraya getiriyorum, insanların e, görmesini sağlıyoruz falan. Ee, şimdi böyle bir ortamda tabii orada Ömer Hancıoğlu diye bir arkadaşımızla tanıştık. O arkadaşımız bir bankacı, emekli, yok o sırada çalışıyordu tabii. Ee, bu arkadaşımızın bir miktar parası vardı. Parasını değerlendirmek istiyordu. Ne alıp ne satabiliriz dedi. Ben de dedim ki şu sıralarda e, şeye Ee, Yunanistan e, çok miktarda damla kehribar e, alıyor. Damla kehribar eski tesbihlerin alıcısı e, bu arkadaşlar. E, peki var mı e, piyasada? Şu anda şeyde var. Konya'da bir abimiz eski tesbihlerini satıyor. E peki bir git e, bir görüş, e, ara beni abi, onlardan alalım dedi. Ben geldim Konya'ya. Zaman zaman size e, bu kültürü edindiğim, beslendiğim damarlardan biri olduğunu söylediğim Koca Yaşar. Allah gani gani rahmet eylesin. Mükemmel bir adamdı. Şifa Restoran'ın sahiplerinden birisiydi. İki ortaktılar herhalde. Ve e, şeye geldiğim zaman, Konya'ya geldiğim zaman o lokantada yemek yememi ve hesap ödemememi, ödememem için sanıyorum kasada oğlu vardı. Oğluna e, böyle bir talimat vermişti. O kadar da çok severdi beni demek istiyorum size. E, Yaşar abinin böyle tesbihleri vardı. Harika sıkmaları vardı, harika. Hani şimdi yeri düştü söyleyeyim. <laughs> Bir arkadaşımızın birisi bana demiş ki sen sıkma ile ilgili, senin sıkma ile ilgili bilgin sıfır demiş. Şu son videodan sonra sıfır demiş. Ya bak söyleyeyim, diyeyim ki e, sıfır belki önüne bir de bir koyarsan on olabilir. on üstünden on olabilir. Gördüğüm o sıkmalar harika ötesi sıkmalardı. Harika. Hepsi seçilmiş. Yani Koca Yaşar böyle e, dev gibi bir adamdı. bir doksan boylarında enine. Koca Yaşar denmesinin sebebi güreşçi miydi değil miydi bilmiyorum ama koca bir adamdı yani. Birkaç bir adamdı. Efendime söyleyeyim sandık e, eski o bildiğimiz e, efendime söyleyeyim e, çeyiz sandıklarından birinin içerisinde tesbihler kuzu gibi uyuyor, kuzu gibi yatıyor. Efendime söyleyeyim e, sıkmalar ve e, damlalar orada. Her bir sıkma diyebilirim ki size e, yüz gramın altında yoktur. Hepsi yüz gram ve üstü. Çünkü Koca Yaşar'ın elleri de kocaman kocaman. Efendime söyleyeyim, eline yakışmaz ki e, ince küçük tesbih. Onun eline büyük tesbih lazım. Efendime söyleyeyim, e, o da büyük tesbihlerin ama hepsi harika. Hepsi cillop gibi. Tek e, parça. Efendime söyleyeyim, kimsenin böyle elinde deforme olmamış, dedikleri itibariyle, yapıları itibariyle, onları çekerken gösterilen özenle, Tam bir koleksiyon e, keyfiyle alınmış, kullanılmış tesbihlerdi e, bu sıkmalar. E, tabii Allah rahmet eylesin. Hiç Osmanlı dediğini duymadım Koca Yaşar'ın. Hiç. Ha, kehribarlara, yani damla kehribarlara tabii onlara Osmanlı kehribar derdi. Osmanlı kehribar. Bakın bunu aklınıza yazın kardeşlerim. Eski atalarımız Osmanlı kehribar derdi damlalara. Sıkma ise sıkma ya da e, Koca Yaşar'dan duyduğum ikinci bir isim Alman sıkması. Öyle derdi. Efendime söyleyeyim. Tabii biz e, sıkmaları ellemedik. E, kehribarlara baktık. Kehribarlar da sayın arkadaşlarım, e, kehribar hafif bir malzemedir biliyorsunuz değil mi? E, yani bu malzeme özel itibariyle bir e, ağacın reçinesidir. Ağaçların hep reçinelerinden kehribar da olabilir ayrıca. E, bununla ilgili e, başka bir video çekeceğim size. E, ama bunlar tabii e, e, kendi zamanının, yani elli milyon yıl kadar öncesinin devasa çam ağaçlarının o versiyonu e, olan e, ağaçlardan dökülen e, damlalar bunlar. elli milyon yaşında, kırk milyon yaşında falan olmalı. Bunların on milyon yaşında olanlar, efendime söyleyeyim, tesbihe gelmez, yumuşak olurlar. Efendime söyleyeyim ve erime istidadı daha fazladır. Ee, zaman içerisinde kehribarlar erir de. Ayrıca onu da söyleyeyim. Kehribarlar evsafından kaybeder. Yani bir bakarsınız bir e, dönem geçtikten sonra tespihin kalınlığında da eninde de ağırlığında da bir kaybolma olmuştur. Kehribar böyle bir şey. Efendime söyleyeyim. E, ama hepsinin rengi nasıldı biliyor musunuz sayın arkadaşlarım? Kiremit renginden kızıl kırmızıya doğru giden harika renkler. Buradan ben bir kilo ayırdım. Efendime söyleyeyim. dört dolardan gramını aldık. Sonra yani üç beş yıl içerisinde o dört dolarlık, gramı dört dolar olan tesbihlerin fiyatı yüz yirmi dolara çıktı. Ee, Koca Yaşar'ın e, küçük oğlu Yusuf, e, Çeşmi Bülbül Çakma'nın e, Türkiye'deki bir numarasıydı. Efendime söyleyeyim. Şimdi çok yapan var. Ee, ama o tarihte ondan başka yapan yoktu ve bunu yaparken gözlerinden ve sırtından, belinden de rahatsız olmuştu.
Allah şifalar versin kendisine. Uzunca bir zamandır görmem, konuşmam. Ee, birkaç sefer Konya'ya gitmiş olmama rağmen arayıp e, görüşmek imkanım da olmadı. Efendime söyleyeyim. Çok üzüldü o bu tesbihlerin e, satılmasına. O tesbihlerin hepsini Koca Yaşar sağlığında sattı. Çünkü herhalde e, vefat edeceğini e, düşünüyordu, tahmin ediyordu ve sağlığında bunları satıp evlatları arasında e, pay etmiş olmalı. İstemeye istemeye sattığını, e, hiç arzu etmeden e, bunları e, elinden çıkardığını söylemeliyim. Ama bu tesbihler sevgili kardeşlerim harika görüntülü, eski, büyük ihtimalle Türkiye'de yapılmış, İstanbul'da yapılmış, İstanbul ustalarının elinden çıkmış olmalı. Çünkü <clears throat> imamelerin hiçbiri sıkmalardaki gibi, eski sıkmalardaki gibi birbirinin aynı olan görüntüler bize vermiyordu. Her bir tesbihin imamesi ayrı ve genel itibariyle, genel itibariyle aldığım tesbihlerin hepsinde delikler tek delikti. Öyle olduğunu hatırlıyorum. Çift delikli tesbih aldığımı hiç hatırlamıyorum. Yani aklımda böyle bir yer et, e, edinmemiş. Ama sıkmalara baktığımız zaman sıkmaların eski imamelerinde, eski tesbihlerin eski imamelerinde delikler genel itibariyle çifttir. Çift deliktir. Ee, bunu da böylece not düşmüş olalım. Yani biz şimdi sevgili kardeşlerim olması gereken e, sıkma, e, e, olması gereken kehribarın ne olduğunu biliyoruz, tanıyoruz. Ama şimdi ortada e, on sekiz sene önce ortaya böyle bir malzeme çıktı. Sıra dışı. Sıra dışı. Yani e, e, daha önce görülmemiş, daha öncesi olmayan bir şey ortaya çıktı. Sonra efendime söyleyeyim arkasından e, stik dendi, efendime söyleyeyim başka görüntüler falan filan derken, tabii bu arada e, bugünkü gibi YouTube videoları falan yoktu ama bir takım görüntüler geliyordu. Bu malzemelerin küçüklerinin e, zerre ve zerre ile e, zerreden yirmi, otuz, kırk gramlara kadar olanlarının büyük miktarlarda olduğunu, binlerce kilo, tonlarca olduğunu, e, büyük e, bizim Türkiye'de adına kaya e, damla dediğimiz formda olanlarının ise çok az olduğunu, efendime söyleyeyim çok az çıktığını insanlar e, söylüyorlardı.
Gidip gelen arkadaşlarımız vardı. Gidip gelen arkadaşlarımızdan da bunları dinliyorduk, duyuyorduk. Efendime söyleyeyim. Ee, ve tabii o dönemde çok yüklü miktarda Çinliler de alım yapıyorlardı. Paraları çok fazla olması hasebiyle yüklü miktarda e, ödemeler yapıp e, maden ocaklarını bağlayabiliyorlardı. Ve e, malzemelerin büyük bir kısmı Çin'e, büyük bir kısmı Araplara gidiyordu. Paranın olduğu yeri seçiyordu e, o tür malzemeler. Ve ondan sonra Türkiye'ye gelen, efendime söyleyeyim, damlalarda maalesef bir e, değişiklikler olmaya başladı. E, giderek e, benim hiç benimsemediğim e, tanımlamalar e, malzemelere kondu. Yoğurtlu, ıspanaklı, sarımsaklı, bilmem ne, böyle malayani der eskiler. Böyle malayani ifadelerle efendime söyleyeyim e, bu kral malzeme e, insanlara tanıtılır oldu. Ama ne garip ki kaya bir malzemenin efendime söyleyeyim içinde beyazlar, adına seccar diyorlar, beyaz, beyaz kısımlar var. Ee, ve ben e, o tarihlerde kendi kendime dedim ki e, bu malzemeden uzak durmak lazım. Bu malzeme insana e, belki para kazandırır ama o para bir gün gelir insanı rezil de edebilir. Efendime söyleyeyim, Necmettin uzak dur dedim kendi kendime ve uzak durdum. Bununla ilgili size böyle bir video yapmışım. O videoda da bunlardan bahsetmişim. Dün gece bu videoyu tekrar izledim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün teknik çok güçlü. Teknik çok yüksek düzeyde. <clears throat> Ee, öylesine videolar seyretmiştim ki bundan beş altı yıl kadar önce, efendime söyleyeyim, hızlı bir şekilde bu malzemeleri eritiyorlar ve hızlı bir şekilde soğutup, efendime söyleyeyim, ma- malzemeyi e, hazır hale getirebiliyorlar. E, bunlarla ilgili değişik formlara sokabildikleri haller var sevgili kardeşlerim. İsterseniz size boncuk yapabilecekleri böyle e, hani e, sanki bir hamurdan e, istediğiniz formda e, şey almak istiyorsunuz. E, bir e, yemek, e, bir börek, bir şey yapmak istiyorsunuz. Efendim söyleyeyim, krepler falan böyle oluyor herhalde, bazı krepler. Böyle üstten kapatmalı, e, altta e, bir yatak, oraya koyuyorsunuz hamurunuzu, üstü kapatıyorsunuz, sıcaklık veriyorsunuz.
size e, hamuru yapıyor. Şimdi böyle e, makineler vasıtasıyla bu malzemeleri bu malzemeleri efendime söyleyeyim istedikleri kıvama getiriyorlar. Efendim bir video izlemiştim. E, büyük bir atölyenin e, bu malzemeleri nasıl e, nasıl tasnif ettiğini, tasniften sonra bu e, malzemelerin içerisine büyükleri de karıştırarak küçüklerden efendime söyleyeyim böyle e, büyük bir miktarı e, kaya haline getirdiklerini, boncuk haline getirdiklerini gördüğüm videolar vardı. Efendime söyleyeyim. Bunların birçok çeşidini, envai çeşidini görmüş olmalısınız mutlaka. Ee, ben eskiden derdim ki e, tesbih malzemesinin bir numarası amber, iki numarası kuka, üç numarası da efendime söyleyeyim bağ derdim. Ben bu sıralamayı değiştirdim sevgili kardeşlerim. Bir numarada bağ, iki numarada kuka, üç numarada amber olabilir. Ee, ve o amber bugün efendime söyleyeyim dünyanın kendisinden talep ettiği şekle göre bu amberlere e, değişik haller veriyorlar, değişik kalınlıklara, değişik renklere e, ulaştırıyorlar. Bu e, beyazların falan filan e, çıkmasının anlamı budur. Eski zamanlarda böyle beyaz e, tesbihler, beyaz damlalar falan e, yoktu. E, varsa da çok azdı. E, böyle olunca bunların e, yeni e, ve tekniğin geliştirdiği şeyler olduğunu kabullenmeliyiz. Mügellef de e, bu sınıftandır. E, Almanların icadıdır. Almanlar bu işleri çok iyi yapabilecek tekniğe, donanıma, e, bilimsel e, çalışmalara açık bir toplum. Bunlar hep onların e, efendime söyleyeyim e, tetiklediği, başlattığı işler. E, bir dönem ben hatırlıyorum, e, bundan yirmi sene kadar önceydi. E, mügellef e, çok büyük bir para ediyordu. Mügellef aşağı, mügellef yukarı. Yani e, mügelleften ne anlamalısınız sevgili kardeşlerim? Hani e, <clears throat> mügellef dediğinizde e, o da mutlaka Osmanlı döneminde kullanılmış nevi şahsına münhasır bir ifade olmalı. Efendime söyleyeyim. E, <clears throat> bugünün e, şeyinde, dilinde, bugünün piyasa e, anlamında e, bir karşılığı e, olduğunu zannetmiyorum.
E, ama e, damlayla devam etmek lazım. Dünyanın başka yerlerinde de damlalar var. E, efendime söyleyeyim, buranın e, etrafında olan bazı yerlerde de damlalar var. Yani Kolombiya'da falan, e, Myanmar'da, e, Endonezya'da bu konulara girmek lazım. E, şeyimizi, bilgi dağarcığımızı beslemek açısından e, <clears throat> size bir iki amberle ilgili yayın yapacağım. E, Dominik kehribarları çok tartışmalı kehribarlardır. Uzak durmanızı tavsiye ederim. E, son anekdot, son e, bilgim sizinle paylaştığım bu olsun. Sevgili kardeşlerim, bugünlük bu kadar olsun. yirmi iki dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allame ile sohbet bitti. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.